Sen gittikten sonra yüreğimin alev alan yanına bıraktım aşkı. Geriye kalan küllüydüm ben. Üfledikçe savrulan, bu yüzden rüzgarlardan korkmam. Bulutları saçlarında avutmam, bu yüzdendi. Ne zaman doğaya kaldırsam ellerimi, hıçkıra hıçkıra ağladım ben. Seni sevmeyi bile severken, dilimden düşmeyen adın benim değildi. Bu yüzden de eksikliğim. Seni içten içe okumam bu yüzdendi. Her gülüşün yalandı aslında. Hangi doğru kurtardı yüzümü sevmeyen sevinci? Sözlerim bile susarken kahrından, her tebessüm gözlerime itimatı. Bu yüzden uzaklara dalmıştım. Kaçıp kaçıp saklanmıştım bu yüzdendi.
Ne sen söyledin, ne ben konuştum. Ne sen gel dedin, ne ben yanaştım. Gözlerimizle yaşadık aşkı, gözlerimizle yaşadık aşkı, gözlerimizle yaşadık aşkı, gözlerimizle yaşadık aşkı.
Karanlığı sökerken uykularından, yarım ölülere kapandı kipriklerim. Bu yüzdendi sabahların gelmeyişi, gecelerin bitmeyişi bu yüzdendi.
Acı bir mazi bırakıp da ardından gittiğin günden beri nereye baksam biz kadar kirlendi. Beni benden yıkardı veda renkli bakışlar. İçime yağan yağmurlar gibi bu yüzden de toprak kokusunu sevmişim. Ruhuma kadar ıslanmayı istemişim. Bu yüzdendi. Sevdan yaktı yüreğimi. Bu yüzdendi yağmurları sevmişim.